Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Allahümme inni es'elukel huda ve't-tuqa vel afafe vel ghina. Allahümme inni es'eluke ilmen nafi'a ve rizkan vasi'a ve şifaen min kulli daim ve sakam. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyor. Sevgili dinleyicilerim, dün Enfal suresine başlamıştık. Rabbi Zülcelal buyuruyordu ki يَسْأَلُونَكَ anil enfal. Sana Enfal'den soruyorlar. Niye? Çünkü ganimet konusunda bazı sahabe efendilerimizin beklentisi yerine gelmeyince farklı bir şey ortaya çıkmıştı. Ve Rabbi Zülcelal öncelikle diyordu ki bakın o ganimet değil, o enfaldir. Yani ya ben çalıştım, ben kazandım, ben savaştım deme. Ganimet savaşın neticesi alınandır. Enfal Allah'ın bir lütuf, bir ikram olarak verdiğidir. Onu diyor lütuf olarak size ben verdim. Evet siz savaştınız, gayret ettiniz ama onu size veren benim. Onun için de kulil enfalu deyin ki enfal, yani o savaşta elde ettikleriniz lillahi ve rasul, Allah'ındır, Resulündür. Sakın ha ganimete ulaştık diye, dünya nimetine ulaştık diye, o gün Bedir Savaşı'nda sahabe efendilerimiz ganimete ulaşmıştı. O günkü ganimet enfaldi. Bugün Rabbimin bize vermiş olduğu nimetler var. Bugünküler de enfaldir. Bugünküler de Rabbimin bize birer lütfudur, birer nimetidir. Sakın diyor fettekullah, nimete erince takvadan uzaklaşıvermeyin. Ne demek biliyor musunuz bu? Ben orta halli bir insanım. Banka çanga bana gelmez. Yani en iyi ihtimal telefon açarlar. İşte filan bankadan arıyorum, bilgilendireceğim falan filan. Ama zengine direkt bankanın müdürü gider ayağına. Efendim size şöyle bir kredi verelim, size şu imkanları sunalım, fabrikaya on tezgah daha fazla koyalım, imkanları genişletelim. Zengine kadın yaklaşmaya çalışır. Ondan nemalanmak için. Kumarbaz, sahtekar, dolandırıcı onu dolandırmak için yaklaşmaya çalışır. Yani zengine bütün günahın yolları açılır. Bakın Şimdi devlet memuruyum ben. Devlet memuruyum. Dev, işte biliyorsun bir promosyon ne bir şey var. Promosyon. Ne o? Maaşı filan bankadan alırsın. Şu kadar promosyon. Bu bankadan alırsın bu kadar promosyon. Hiçbir şekilde, hiçbir şekilde promosyon caiz değil. Ancak şunu söylüyoruz. Ya emekli bir adam. Ondan başka geliri yok. Fakir, yani mahallenin fakiri o. İnsanlar Ramazan'da şunda bunda zekat, fitreyi ona getirip veriyorlar. Ona diyorum ki kardeşim sen şu emekli maaşını, on iki on üç bin lira olan emekli maaşını git bir katılım bankasından al. Onların vermiş olduğu hediyeyi sen ye. Çünkü senin gibi zaruret. Ama ben yemeyeyim, sen yeme, öbürü yeme, beriki yemesin. Ne yapın? Bir önceki yıl ben eşe dosta demişim kardeşim deprem var, bir kıyamet koptu, oradaki kardeşlere gönderin. Geçen yıl Gazze, Gazze'ye gönderin dedik. Türkiye'de bankaların en az promosyon verdiği kurum Diyanet İşleri Başkanlığı'dır, biliyor musunuz? Hani eleştirilir ya, ya hocalar da faiz alıyorlar, hocalar da kredi çekiyorlar filan ediyorlar. Bu halk arasında dolaşan istatistik bilgi ne biliyor musunuz? Bankalara ya niye imamlara az promosyon veriyorsunuz? Geçen dört bin dokuz yüz lira verdiler. dört bin dokuz yüz lirayı Gazze'ye gönderdik. Eğer kırk dokuz bin lira verseydi kırk dokuz bin lira gönderecektik. Niye az veriyorsunuz siz deyince cevaplar ne biliyor musunuz? İmamlardan bize bir şey çıkmıyor ki diyor. Biz herhangi bir farklı meslek kuruluşuna elli bin lira promosyon veriyoruz. Ama onların yüzde seksenine de ev satıyoruz, araba satıyoruz, ihtiyaç kredisi diyoruz, tatil kredisi diyoruz. Sürekli onunla bir işimiz var bizim. Tabii şu faizler artmadan önceydi. Şimdi artık insanlar kolay kolay e, faiz alıp da ev alamıyor. Şartlar zorlaştı. Benim bu dedim üç yıl öncesiydi. üç yıl öncesinden bahsediyorum. Ama diyor imamlara promosyonu veriyorsun, boşa gidiyor. İmamlardan diyor yüzde on, yüzde yirmi bile bize diyor kredi çekmek için gelmiyor. Bu da beni ayrıyeten sevindiriyor elhamdülillah. Yani halkın arasında da gibi hocamların hepsi de faiz alıyor hocam ya sen bilmiyorsun gibi lafları bankalar çürütüyor. Yok diyor imamlar öyle bize uça uça gelip de kredi falan almıyorlar. Nereden geldik buraya? Vettekullah. Aman ha, Allah'ın lütfu size yağmur gibi yağdığı zaman sakın takvanızı kaybetmeyin. Allah'la aranızı açmayın. Açmayın. Ve aslihu zate beynikum. Aranızda e, şey ve aslihu zate beynikum, aranızı düzeltin. Düzelttik mi? Paramız arttıkça, imkanlarımız arttıkça Rabbi Zülcelal'in ta bin dört yüz elli yıl önce parmak bastığı bir hatayı biz bugün yaptık. Bir bayram geçirdik. Bir hafta önce değil mi?
Bir bayram geçirdik. Gerçekten bayram gibi miydi? Ramazan elhamdülillah mükemmel. Teravisi, teheccüdü, sahuru, iftarı, mukabelesi, ayrıyeten hatimler falan mükemmeldi. Ama bayramlarımız öyle mi? Eskiden bayramlarımız ya hanım bisikletin arkasına biner, motorun arkasına biner, yürüyerek dolmuşla filanla insanlar birbirini ziyarete giderken şimdi artık uçak gibi arabalarımız var. Uçak gibi. Yani gaz pedalına dokunduğun an itibariyle iki yüz yapan, iki yüz elli yapan arabalarımız var. Gideceğimiz yere beş dakikada, on dakikada varabilecekken şimdi o elimizdeki enfaller, ganimetler, mallar bizi birbirimizden uzaklaştırdı. Uzaklaştırdı. Rabbim diyor ve aslihu zâte beynikum. Aman ha, aranızı açmayın. Nimete erdiğiniz zaman aranızı daha sıkı tutun. Israrla imkan olanlar, imkan olanlar akrabalarınızı toplayın. Toplayın. Yani ne yapın? Ya akrabalar bir araya gelmiyorsa deyin ki Ramazan'da topla hepsine bir iftar yemeği ver. De ki bayramın ikinci günü akrabalar hepsini tek tek ara, filan yere gel. Orada beraberce bir kahvaltı yapalım. Beraberce bir yemek ikram edeyim ben size de. Akrabalar topla. Ya inan insanlar yeğenlerini, yeğenlerini, çocuklarını tanımaz hale geldi ya. Uzaklaştık birbirimizden. İşte ve aslihu zâte beynikum. Aranızı düzeltin. O imkanları arayı düzeltmek için kullanın. Ve atiullâhe ve rasûleh. Allah'a ve Resul'e itaat edin. İn kuntum müminin. Eğer iman etmişseniz. İşte bugünkü ayet-i kerimemiz buradan başlıyor. Eğer iman etmişseniz innemel mu'minûnellezîne izâ zikirallahu vecilet kulûbuhum. Eğer siz gerçekten Allah'a iman etmişseniz Allah dendiği an itibariyle vecilet kulûbuhum. Kalbiniz güm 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 vurmaya başlar. Yıllar önceydi. Muhtemelen otuz beş yıl önce, belki de kırk yıl önce İstanbul'dan bir hoca efendi geldi, sohbete gittik. Eskiden gerçekten e, halimiz çok farklıymış. Üç buçuk saat kadar sohbet sürdü. Ama dizlerimiz üzerinde oturuyoruz, hiç devinmiyoruz. Şimdi ya yarım saatlik bir sohbetim var, kalkınca ayağım uyuşuyor. Eskiden cuma vaazlarını, vaazlar kürsüde yaparken orada mindere otururduk. Şimdi orası bile sandalyeli, koltuklu bilmem neli oldu. Artık şeklimiz, şemalimiz değişti. O üç buçuk saatlik sohbetten sonra hoca efendi tam gidecekken hani yol açacağız, ayağa kalktım, pelte gibi yere çöktüm. Niye? Ayaklarım yok, iptal.
İptal. Hoca Efendi geldi bana. Selman Efendi bir Allah de dedi. Allah. Damarlarım açıldı. Niye? Allah deyince diyor kalbin debisi artar. İşte vecilet kulubuhum o demek. Kalbin debisi artacak. Pompalama hızı bir anda ayağına vuracak. Orada anjiyo gibi damarlar açılıverecek. Ayağa kalkacak. Şimdi değil Allah demek, değil salavat getirmek, hatim okusam ayağımda bir değişiklik yok. Niye? Çünkü vecilet kulubumda problem var. Allah anıldığı zaman kalplerimizde herhangi bir değişiklik olmuyor. Adam ezan okunurken bacak bacak üstüne atıp sigarasını caminin minaresine doğru üfleyebiliyor. Camiye gidenleri üfleyebiliyor. İşte Rabbi Zülcelal in kuntum müminin, eğer iman etmişseniz, eğer iman sizin vücudunuzda bir etkisi, bir tesiri varsa Allah deyince siz normal pozisyonda duramazsınız. Mutlaka Allah deyince bir şeklinizi değiştireceksiniz. Bir duruşunu değiştireceksin. Yatıyorsan oturacaksın. Oturuyorsan şöyle derlenip toplanacaksın. Elinde sigara varsa sigarayı kenara basacaksın. E Allah denmeye başlamış. Sen iman etmiş bir adamsın. İman eden bir insanın kalbi herhangi bir kimsenin kalbi gibi değil. Farkımız olması lazım. İmanın bizde bir tesiri olması lazım. Çünkü imanla duygularımızın arasında bir irtibat var. Allah'ın ismi ya da herhangi bir esması, bir Rezzak ismi, bir Melik ismi, bir Rahman, bir Rahim ismi duyduğumuz zaman bizde bir değişiklik olması lazım. Şimdi o değişikliğin olması için imanın yakin, yani Allah'ı görüyor gibi, her an Allah beni görüyor havasında olmamız lazım. Şimdi iş yerinde adamın üzerinde kamera varken tavrı farklı, kamera yokken tavrı farklı. Hani bazen diyorlar ya, TEDES'ler iptal edildi, TEDES'ler kapandı, millet hızlanıyor. TEDES'ler çalışmaya başladı, millet hemen ayağını frene atıyor. Çünkü çekiyor kamera kendini. Kamera kendini. Rabbim diyor ki ya benim kameram her an sizi çekiyor. Hazreti Ali Efendimiz diyor ki Allah'la aramdaki perde ortadan kaldırılıverse, yani Allah şöyle gözümün içine bakıverse benim hareketlerimde değişiklik olmaz. İşte bunu söyleyen Hazreti Ali Efendimiz. Kerramallahu vece diyorsun. Yani sıradan bir insan değil. Allah'la diyor aramda perde kalkıverse, Rabbim şöyle gözümün içine baksa benim hareketlerimde bir değişiklik olmaz. Zaten ben Allah'ın beni gördüğünü bilerek hareket ediyorum. Her anım onun gözetim altında olduğunu bilerek oluyor. Biz öyle miyiz?
Biz her an Rabbimin bizi gördüğünü bilerek mi hareket ediyoruz? Yani bankaya giderken Rabbim beni görüyor, bunu biliyor muyuz? Biz milli piyango bileti almaya giderken, biz iddia oynamaya giderken, biz bir kardeşimize bayram ziyaretine gitmemek için bin tane bahane bulup o bizim düğünümüze gelmediydi, cenazemize gelmediydi, filana gelmediydi gibi bahanelerle gitmeme bahanesi uydururken Rabbimin beni gördüğünü biliyor muyuz? Rabbimin beni gördüğünü bilsem öyle yapar mıyım? Rabbim beni o akrabamda, o kardeşimde, o komşumun kapısında beklerken görsem geri döner gider miyim ya? Ben bir fakire bir şey vereceğim zaman elbisesini, kılığını, kıyafetini, şunu bunu beğenmedim. Yok dedim ya, benden iyi giyiniyor, ne vereceğim ona derken Rabbim oraya tecelli etti. Geri döner gelir miyim hiç? Ya Rabbim orada. Yani ben fakire vereceğim, Rabbim o anda şak diye benim karşılığımı hemen kayıt altına alacak, aldıracak. Gitmez miyim ya? Bırakır mıyım orayı ya? İşte her anımız Rabbimizin bizi gördüğünü bilerek olması lazım. Aman ha aman, gözünü seveyim. Yani Rabbimin gördüğünü bileceğiz. Allah dediğimiz zaman kalbimiz titreyecek. Çünkü biz iman olarak o seviyeye geldik. Ne diyor Rabbi Zülcelal? Ela, dikkat edin. Bi zikrillahi tatmainnel kulub. Kalpler ancak Allah'ı anmakla mutmain olur. Ancak Allah'ı zikretmekle mutmain olur. Yani Allah'ı tanıdıkça, ona yaklaştıkça, onun güvenli bir liman olduğunu bildikçe e, Rabbim var, daha beni hangi dert yıkabilir? Rabbim beni görüp duruyorken ben de onun istediği şekilde bir hayat yaşamaya çalışırken hangi dert beni yıkabilir ya? Hiçbir dert beni yıkamaz. Çünkü ben biliyorum ki Rabbim beni görüyor. Biliyorum ki Rabbim beni gözetiyor. Rabbim beni koruyor. Beni meleklerle koruyor. Rabbim beni değişik vesilelerle koruyor. Evet. Ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuh. Onlara ayetler okunduğu zaman, ayetler okunduğu zaman ne demek? Ayetin iniş sebebi neydi? Ganimetlerdi. Ganimetlerle alakalı Allah aman ha, mal peşine düşüp de takvadan uzaklaşmayın, kardeşlerinizden uzaklaşmayın, iman ediyorsa kalbiniz titrer dedikten sonra bütün bunlar indikten sonra zâdethum imana, imanları artar.
İmanlar artma meselesi alimler arasında hep böyle farklı şeylere sebep olmuş. Bizim mezhebimiz İmam-ı Azam, Allah kendisine razı olsun, diyor ki iman artmaz, azalmaz. İman ancak Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'ın ifadesiyle iman kuvvetlenir ve zayıflar. Şimdi biz hani klişeleşmiş şekilde söylüyoruz. İmanın şartı kaç? Altı. Azalması nasıl olabilir? Artması nasıl olabilir? Ben şu Yahudilerin peygamberi Musa'ya da kitaplar Tevrat'ta inanamam dediğin an iman azalmaz. İmanın yok olur. İman yok olur. Sen bu melek neymiş ya? Omzumda iki tane melek varmış da beni görüp gözetirmiş. Adına kiramen katibin denirmiş. Öldükten sonra münker nekir gelecekmiş. Bilmem neymiş. Geç abi onlar Allah'ını seversen. Hangi devirdeyiz ya? Derse bir adam iman azalmaz. İmanı yok olur. Ancak sahabe efendimiz döneminde imanın artması şöyle olur diyor alimlerimiz. Nasıl? Yani dün on bir tane hüküm vardı. on bir hükme iman ediyordu. Bugün ganimetle alakalı bir hüküm geldi. on ikincisi artık imanın on iki tane şeye inanması gerçekleşti. on iki tanesine inandı. Böyle bir artma var. Ama bizde bizim imanımız ancak kuvvetlenir ya da azalır. İman kuvvetlenir, sabah dört buçukta seni direk gibi ayağa diker. Kuvvetli bir iman. Yok, zayıf bir iman varsa seni sabah namazına kaldıramaz. Seni öğlen camiye götüremez. Seni Ramazan'da teraviye götüremez. Sana Ramazan'da oruç tutturamaz zayıf bir iman. Seni herhangi bir harekete geçiremez. Atraksiyon yok. Niye? Ya aynen şey gibi. Çocukların uzaktan kumandalı arabaları var. Kumandalı arabaları var. Koyuyorsun halının üzerine, hele bir de tüylü bir halıysa, pil zayıfladıysa, batarya zayıfladıysa kıy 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 eder yürümez. Yani onu hareket ettirmez. Ama pil kuvvetliyse yorganın üstüne koy, tüylü halı üzerine koy, battaniye üzerine koy. Nereye koyarsan koy, kütür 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 yürür gider mi? Evet, bizim de imanımız kuvvetli olursa o zaman sabah namaza da kaldırır, Ramazan'da oruç da tutturur. İşte böyle bir iman lazım. Böyle bir iman lazım. Böyle bir iman da ancak Rabbimin emirleri geldikçe, öğrendikçe, bildikçe onları uygulamakla gerçekleşir. Anca o zaman.
Şimdi sonra Rabbi Zülcelal diyor ki ve ala rabbihim yetevekkelûn, ve onlar, o imanları artan, kalpleri titreyen insanlar Allah'a tevekkül ederler. Yani sebeplerini işledin, artık tevekkül edeceksin. Mesela Rabbim diyor ki miras taksiminde kayınpederinin mirası taksim edilecek. Eşin taksimata dahil olmuş, sen de seyircisin yanlarında. Seyircisin. Hanımın abi ben eşit isterim diyor. Senin de hoşuna gidiyor. Eşit olduğu zaman iki daire alacaksın. Ama eşit değilse bir daireye ta- şeysin, razısın. Güzel bir şey değil mi? Pazarlık. İşte orada hatun bir tane razı ol. Allah'ın emrine tabi ol. Boş ver. Biz sebebini işleyelim. Rabbim bereketin içine ayrıca koyacaktır. De orada diyor. İşte tevekkül etmek bu demek. Sen dükkanını aç. Banka sana gelsin. Sana iki tezgah daha fazla verelim. Bak filan firma aldı bizden krediyi. Makineleri aldı. Şimdi iki kat büyüdü. Cirosu şöyle arttı. Kar oranı böyle arttı. Çalışan sayısı böyle arttı. Sen niye böyle yapıyorsun? İşte o zaman ben Rabbimin emirlerini uygularım, tevekkül ederim. Rabbimin kimi neyle imtihanı belli olmaz. Yani bugün o büyüdü dediklerinin yarınki halini bilmiyoruz. Öldükten sonraki hali bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Onun için de onların büyümesinin bana hiçbir anlamı yok. Büyüyebilirler. Haramın büyüttüğü ancak bir balondur. Bir gün gelir patlar. Birinci nesilde patlamaz, ikinci nesilde patlar. Ama haram mal adamı ondurmaz. Caminin mumunu çalan kedi onmaz. Allah'ın yasakladıklarıyla ilerleyen insandan hayır gelmez. Aman ha, çoğalmış gibi göründüğüne bakmayın. O mal eriyecek, huzur vermeyecek, mutluluk vermeyecek. Şimdi tarlayı ektin. Usulüne göre, mevsimine göre gübresini, ilacını, suyunu verdin. Kesin bir şey bekliyor musun? Hayır. İşte tevekkül ediyorsun. Tevekkül bu. Sebebini işledikten sonra evlendin, zifafa girdin. Çocuk olması için her türlü şartları yerine getirdin. Allah'ım bize hayırlı bir evlat nasip et dedin. Tevekkül ettin. Eğer bir kimse evlendim çocuğum olacak, daha ne arkadaş, ne tevekkülü derse, bir çiftçi ben tohumu ekmişim, suyu vermişim, daha ne tevekkülü derse, o zaman dersin ki kardeş bakın bu dünyaya bir Titanic geldi gitti. Teknoloji olarak o kadar üstün bir seviyedeydi ki ona bilet alan insanlar diyorlardı ki bu gemiyi Tanrı bile batıramaz.
Her şeyi o günün şartlarında mükemmelin ötesindeydi. Tanrı bile batıramaz diyorlardı. O gemi daha çıktığı ilk seferde içindekilerle beraber helak oldu gitti. Biz sebebini işleyeceğiz, tevekkül edeceğiz. Rabbim bizleri imanı kamil, ameli salih olanlardan eylesin. Rabbim bizleri Allah dediği zaman kalbi titreyen, kalbin debisinin, pompasının hızla bastığı bir imanı bize nasip eylesin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk. Velhamdülillahi Rabbil alemin.